Power Türk'te Popcorn'a başladık. Hande Ünsal ve Umur Doma var karşımda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hoş bulduk.
Evet, hemen Gel'le bir giriş yapalım. Bu hafta en çok dinleyeceğimiz şarkılardan biri olabilir herhalde bu şarkı diye düşünüyorum.
Gel,
Heh.
neyin adı bu, bırak gel, bırak gel. Sen bu ömrün ilacısın, gel, bize şans ver.
Aşıklar şehrinde senden mahrumum. Muhtacım içmeye gamzenden bir yudum.
O mikrofona güller mi taktınız? Ne yaptınız orada öyle?
Evet. Benim öyle bir konseptim vardı. Ben seviyorum o.
Bir de o sallanıyor. O bir şey mi?
Rüzgardan o.
Rüzgardan mı?
Evet.
Ama o
Evet hocam.
<chuckles>
kadar stabil sallanıyor ki yani. Hani böyle rüzgar sallanması gibi de değil yani. Bayağı belirli bir şeyde.
Metronomda sallanıyor hocam.
Evet, öyle gibi.
O da kendini kaptırmış diyebilir miyiz hocam?
Evet.
Gerçekten.
Müziğin ritmine mikrofon da kendini kaptırmış diyebilir miyiz?
Gerçekten. Ne bu konsept? Kırmızı güllü şey, mikrofon.
Ya şöyle, benim Instagram'da, YouTube'da sosyal medyada paylaştığım bir cover konseptim vardı.
Ha.
Genel olarak evet, benle
İkonik yani, o Umur'un
Ha.
bütünleşti.
bütünleşmiş bir konsepti aslında. Ben oraya dahil olmuş gibi oldum.
Okey. Ha, şarkı nasıl ortaya çıkmış? Onu öğrenelim o zaman bu arada.
Hocam bunu siz anlatın. Çünkü iki farklı versiyonu
Evet.
Normalde şöyle,
mevcut. <chuckles>
Ha.
yani Umur bu şarkıyı bitirmiş stüdyoda.
Ha.
İşte biz de İlkay'la beraber Loveland'ımın remixi için bir araya geldik.
Değil mi?
Sonra biz orada Umur'la tanıştık. Umur o gün bana işte şarkılarını dinletti. Ben dedim ki bu şarkı büyük bir hit. Yani bu şarkıyla çıkmalısın. Bununla devam etmelisin falan derken birkaç tane de fikrimi söyledim işte. Bazı yerlerde işte duyulmayan bir şeyler vardı aranjeyle alakalı vesaireyle alakalı. Yani şunu şöyle yapsan daha tatlı olur gibisinden bir tık fikirler vermeye başlayınca sonrasında
Ya o zaman hadi gel sen söyle. Beraber söyleyelim.
olmadı, öyle bir şey olmadı.
Olmadı mı?
Yani onca
<laughs>
Evet.
o diyor ki ben dedim aslında diyor.
Ha.
Ben öyle bir şey hatırlamıyorum ama.
Ya ben böyle şeyleri çok net hatırlarım da
Yani
Ha.
ama Hande ne diyorsa odur artık yani.
Evet.
<chuckles> Ben dedim.
Sen dedin mi?
demiş ki gel beraber yapalım demiş. Ben öyle bir şey duymadım. Sonra aradan vakit geçti.
<laughs> Bu nasıl duyulmayacak bir şey mi bu?
Abi duymadım ama.
Yok yok.
Yani böyle bir şey duymadım. Gerçekten duymadım. Deseydin orada ben...
Dedim.
Tamam biz
Demiş.
Dedim o gece zaten kayıt geldi, dedik ki tamam bu yani.
bunu...
Hani öyle ben uyuyamadım o gece çünkü normalde erken yatarım yani.
Ha.
Hani uykumu kaçıran bir şey de yanlış hatırlayamam sevgili Hande Ünsal.
Peki.
<chuckles>
Sonra ben bence de ben dedim yani.
Sonra?
Ben dedim Umur'a. Dedim ki ben de okuyabilir miyim birazcık? Bir kuple de bana kardeşle paylaşsana gibisinden.
Aa, sen bunu duymadın, ondan sonra kalkıp da.
Ben kendim teklif ettim.
Ama duymamış o zaman gerçekten.
Ya
Olabilir evet.
Duysa
vallahi kendim.
Estağfurullah.
istediği bir şeymiş. Baksana ben de okuyayım, birazcık ben okuyayım falan demiş yani, baksana.
Acık da kardeşe ver. Niye kendi başına okuyorsun? <laughs>
Bir turda ben bineyim dedi.
Böyle çıktı şarkı ortaya. Yani bu arada bu bir albüm şarkısıydı. Umur'un albümünde bulunan bir şarkıydı.
Aha.
Ben bütün albümün gidişatını bozdum. Kendim girdim, okudum. Bu çocuk buna klip çekmiş, klip bir daha çekildi falan filan diye böyle en baştan her şeyi aldık.
Abo.
Ama sanki iyi oldu, ne diyorsun?
İyi oldu işte, aynen güzel bir dokunuş oldu bence.
Evet evet.
Yani.
Yani o öyle bozdum bozdum asla. Böyle hayat biz planlar yaparken başımıza gelenlerdir ya.
Ha.
Hande Ünsal benim başıma gelen güzel şeylerden.
Ya çok tatlı.
Ya.
Hande Ünsal ve Umur Doma var yayında karşımda bu akşam ve bu hafta. Şimdi aranjeyi sen yaptın.
Evet, Ufuk Kevser'le birlikte yaptım.
Ufuk Kevser'le beraber yaptınız. Biz de yapay zekayla şarkıya yeni versiyonlar yaptık.
Wow.
Wow.
Evet.
Hadi bakalım ne gelecek, ben
İyi ki
<laughs> Merak ediyorum ben de.
şu an çok aşırı merak ediyorum mesela şu an.
<laughs>
Ne yapmış olabilirsiniz?
3 tane. Bu kısa, bu böyle 70'ler versiyonu.
Evet.
Bir dinleyelim beraber bakalım.
Gel 70'lerde olsaydı
Evet. 70'lerde olsaydı nasıl olurdu? Hadi bakalım duyalım.
nasıl olurdu? Oha, çok iyi.
Çok cool.
Hey bırak gel. Sen bu ömrün ilacısın gel. Abi çok iyi.
Diğer versiyonda Daft Punk versiyonu yaptık. <laughs> Geliyor.
Oo, oo. Aa, bu beni çok aldı. Yay.
Hande, evet.
Neyinin adı bu, bırak gel. Bırak gel. Sen bu ömrün ilacısın.
Drop geliyor şimdi. Burada kopuyoruz.
Oh! Bayağı. Ben bunu alabilir miyim? Evde biraz dinlemek istiyorum.
<laughs> Evet, bunu yollaman lazım bize.
Evet. Abi çok iyi.
Bu nasıl bir final, bu nasıl bir solo?
Dehşet.
Final çok iyiydi.
Abi çok çok çok.
Şimdi Daft Punk'ın üzerine Serdar Ortaç versiyonu.
Nasıl?
Oha.
Nasıl?
Geliyor.
<laughs> Nasıl? Hayır. Ne? Oo. Gel. Gel. Bırak gel. Sen. Allah Allah.
<laughs>
İlacısın gel.
Oba.
Gel. Neyinin adı bu, bırak gel. Bırak gel.
Sen bu ömrün ilacısın. Seni de Hicaz basmış bir de.
Evet.
Fark ettin mi?
Fark ettim onu.
Çok iyi. Allah Allah. Çok iyi olmuş.
Çok iyi.
Çok iyi.
Evet, yapay zekayla 3 ayrı versiyon yaptık.
Müthiş.
Beni sürekli şaşırtmaya devam ediyor.
Evet, değil mi?
Gerçekten beni de.
<laughs>
Gerçekten muhteşem. Böyle de bir finalle bitirelim.
Müthiş. <laughs> Müthiş, müthiş.
Birazdan buradayız. Power Türk'te Popcorn'a devam ediyoruz. Hande Ünsal ve Umur Doma var karşımda bu akşam ve bu hafta. Seni sen yapan en önemli olay neydi? Hayatının dönüm noktası neydi? Hande, senle başlayalım.
Birçok noktası var aslında hayatımın dönüm noktası olarak saydığım. Bence çok sert bir düşüşün ardından tekrar ayağa kalkmak olabilir. Yaklaşık bir 2 sene önceydi.
Ne oldu da öyle bir sert düşüş oldu?
Böyle yani 2 sene önce falandı zannedersem. Belki daha uzun bile olmuş olabilir. 3 de olabilir. Böyle hayatımdan bir anda birçok insanın eksildiği,
Bu senin kararınla mı?
benim isteğimle eksildikleri.
Tamam, çok güzel.
Ama onu da kaldıramadığım yani hani evet yanlış insanlar vardı. Onları eledim hayatımdan ama yıkıldım da aynı zamanda. Oradan kalkmak benim için şeydi.
Buna sen karar verebiliyorsan, bunun kararını sen verdiysen bu cesareti...
Ben bana zararlı gelen her şeyden uzaklaşma kararını verebilecek kadar cesur bir insanımdır.
Evet. Evet.
Gerçekten böyle bir cesaretim vardır. Çok da zor bir cesarettir bence bu. Yani bana zarar veriyor burası. Ben buradan uzak durmalıyım diyebildiğin noktalar hayatındaki dönüm noktaları olabiliyor.
Çok güzel. Sen de?
Ya ben de sert bir düşüşü yani referans verirdim. Çünkü o daha şey oluyor. Ne deniyor? Yani insan öğrenmeye çok açık oluyor. Normalde hepimiz böyle biraz <clears throat> egoist varlıklarız.
Evet.
Ben biliyorum, yaparım, ederim ama böyle hayat sillesini çarpınca o kadar güzel öğrenmeye başlıyoruz ki. Benim de öyle bir iki deneyimim oldu yani.
Yani o şey gibi böyle işte tam anlamıyla Emircan İğrek'in çok güzel bir cümlesi var bununla alakalı. Bir şarkı sözü tabii ki yani işte zemine uzananlar düşemez dediğin yer var ya. Hani oradan sonrası gerçekten oradan sonra artık ayağını vurup bir daha yukarı.
Evet. Fırlıyorsun, yukarı çıkıyorsun. Çok güzel. Daha da iyisi anlatılamazdı. Teşekkürler. <laughs> Vallahi. Power Türk'te Popcorn'da bu akşam ve bu hafta yayında karşımda Hande Ünsal ve Umur Doma var. Hadi bir trafik şarkısı söyle bize. Trafikte olanlara bir parça armağan et.
Bu ara sürekli olarak kendime söylendiğini düşündüğüm için falan. <laughs> Sürekli Simge'den Esmer Yangın dinliyorum. Sürekli ama bak kendi kendime gaza geliyorum şarkıda yani müthiş bir şarkı.
O kara gözlere yıkılan yıkılana al beni der gibi bakma sana O kara gözlere dağılan dağılana al beni der gibi bakma sana yıkılıyorum.
Hemen bu şarkı gelince mesela bende şey, üçlü perileri geliyor falan. Araya üçlü yapma perileri.
Ne perisi geliyor? Ha.
Yangında
Üçlüsü, vokal üçlüsü.
Anladım sonra.
gidecek tutuşunca kalbin aşka yıllar.
O. Hocam deminki bölüm geçti şimdi başka bir yer.
Bakar mısın şarkının güzelliğine? O kara gözlere tıkılan yıkılana al beni der gibi bakma sana dağılıyorum.
Sen.
<laughs> Hande'ye üçlü perileri geldi.
Evet.
<laughs>
Bir flashback mi yaşıyorsunuz hocam?
Vallahi.
<laughs>
Vokal olduğum yılların flashbackleri bunlar.
Evet. Gerçekten çok güzel şarkı. İyi bir seçimde. Trafikte olanlar da böyle yüzündeki gülümsemeye sanki direksiyon başında, arka koltukta, yan koltukta oturan herkesi görüyorum.
Ya böyle yaz havası gelmedi mi şu an?
Tam geldi.
Sanki bir güneş açtı ve arabadan giderken palmiyeleri görüyormuşum gibi.
Geldi.
Öyle hissettiriyor bana.
Geldi, geldi. Evet.
Bir Latin havası var.
Ve gün batımı. Ve gün batımı.
Evet, evet.
Kesinlikle böyle turuncu bir renk yani.
Bütün yaz imgelerini, fantezi her şeyi çıkardık bununla beraber.
Hocam ben bir şuradan bir kokteyl alabilirim. <laughs>
Hande Ünsal ve Umur Doma ile yayındayız. Şimdi size 3 tane soru paketi geliyor.
Haydi bakalım.
<laughs> Sahip olduğun en değerli eşya.
En değerli eşyam zannedersem anneannemin viyolası bende. O yüzden en değerlim o.
Yolası.
Benim ilk kemanım olabilir ya.
Ya siz ikiniz de tabii keman.
Tabii.
Okey. <laughs>
Hatta 1/2 keman. Bir de öyle şeyler vardı ya, boyutları falan.
Boyutları evet.
Reenkarne olsan hangi hayvan ya da bitki olarak dünyaya gelmek isterdin?
Çiçek olarak gelsem bitki olunca çiçek geldi aklıma. <laughs> Ama şey olabilirdi.
Evet.
Papatya olurdu.
Papatya.
Evet, papatyaları çok severim. Onun dışında da kedi olurdum ben.
Kedi.
Kedi olurdum, bir kedi. Kedo.
Ben ya böyle bir çınar olmayı isterdim.
Çınar.
Vay kardeş ya.
Evet.
Hiç aklıma böyle bir şey gelmemişti yani.
Yok yani hayır yani. Abi ayakları ne güzel yere sağlam basıyor, kökleri tutuyor, yıllar boyunca gözlemliyor ve izliyor ama hiçbir şey demiyor.
Ha. Kaktüs de iyi değil mi ya? Su verme. Hiç suya bile ihtiyacı yok.
Kendi başıma yaşarım.
Ya evet doğru. Doğru evet.
Takılıyor yani öyle. Kaktüs de iyidir.
O çok iyi. Bak.
Seninki kaktüs mü?
Ben kaktüs derdim.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Kimseye ihtiyacı yok su vermesine.
Ama papatya da bu arada her yerde bitebilen bir şey yani.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
He.
Bir de
Ya kaldırımın arasından çıkan papatya gördüm ben mesela.
Çıkıyor.
kaktüslerin çiçeği de çok şey oluyor. Çok ender oluyor ama böyle hakikaten değişik.
Evet. Peki cennetin kapısında seni kimin hangi şarkıyla karşılamasını isterdin?
<laughs>
Evet, ne oldu?
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle.
Ben Tarkan kuzu kuzu işte kuzu kuzu geldin diye. <laughs>
Okey.
Espritüel bir bakış açısı. Ben daha duygusal bir yerden bir balık
Evet. Evet.
Ama cennet diyor yani.
olarak.
Nasıl
Cennetin kapısında diyoruz.
Yani ben anneannem
esprilik yapacaksın yani?
Evet.
Artık mükafat var orada yani.
herhalde.
Evet.
Hocam.
Anneannemle bir sarılmaca, kucaklaşmaca, şarkının önemi yok.
Okey.
Hadi.
Power Türk'te Popcorn'da bu akşam ve bu hafta yayında karşımda Hande Ünsal ve Umur Doma vardı. Artık yayını bitiriyoruz. Çok güzel bir haftaydı. Çok eğlenceli bir yayın yaptık bütün hafta boyunca. Kapatmadan önce ne söylemek istersiniz? Mikrofon sizde, hadi bakalım.
Öncelikle tabii ki bu güzel yayın için ben sana ve ekibine çok ama çok teşekkür ediyorum. Bütün Power Türk dinleyicilerini kocaman ama kocaman öpüyorum. Sizi çok seviyorum. Başka da diyecek hiçbir şeyim yoktur.
Yok. <laughs> Yoktur.
Sizlerle çok samimi anlar yaşadık. Olduğumuz gibi anlattık. Yani bu ortamı sağlayan öncelikle sana çok teşekkürler ederim. Teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım. Gerçekten öyle. Çünkü şöyle, burada samimi olarak her şeyi olduğu gibi cevaplıyor olmak başka bir şey.
<laughs>
Tamamen kendimiz olduk. Bir kapanışı <laughs> yapıyor olmak başka bir şey.
Yapıyor ama.
Ya böyle samimi bir şekilde akıyor olması bizim için çok değerli.
<laughs> Okey. Vallahi çok eğlendim ben. Çok güzel. Bir sürü performanslar, yapay zekalar,
<laughs> Vallahi
Evet.
bilmem neler, bir sürü ne çok şey yaptık ya böyle
neler neler yaptık ya.
Evet.
İnanılmaz bir yayındı gerçekten.
inanılmaz gerçekten. İkinize de çok teşekkürler.
Süperdi.
Artık kapat diyorlar yayını, yeter diyorlar.
<laughs> O
<laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz.
zaman Power Türk diyerek, kocaman öpücükler diyerek.
Ha evet. Sen jingle'la bitir hadi o zaman.
Power Türk.
En çok yapmak istediği şeymiş de çocukken.
<laughs> Ya yıllarca bunu söyledim ben, evet.
Ama oydu ya, evet.
Öpüyorum sizi. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Çok teşekkürler.
Hoşçakalın. <laughs>